Merhaba arkadaşlar, ben Nick Game Türk Sarp. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband Multiplayer oynuyoruz. Yanımda Spastic Gamers'tan Samet var.
Selam arkadaşlar. Sarp'la birlikte bir Warband girelim. Ortalığın tozunu attıralım dedik.
Evet, bu işin piri o ama biz de girelim dedik artık.
Estağfurullah. Bu gidişle bizim tozumuz atacak gibi de çaktırma.
Şimdi ben hangilerine saldıracağım hakkında en ufak fikrim yok.
<laughs> Abi üzerinde bayrak olmayan bana değil.
Ben sana vurdum mesela bir tane. <laughs> Pardon.
Üzerinde bayrak olmayan var ya, şunlara dalacağım.
Ha, anladım.
Bayrak olanlar seninki. Aa, ben seni öldürdüm bak.
Sen sağ ol mesela. O beni öldürdü. Spastic Gamers bir takım arkadaşını öldürdü. Spastic yazıyor baksana.
Spastik sahte diyor. Allah'ım yarabbim. Steam'e girip baksana.
Fake. Adam fake, görüyor musun? Bu arada oyunun sesini buradan değiştirebiliyor muyum?
Hı hı. ESC seçenekler kısmından değiştirebilirsin.
Heh.
Ben şu an resmen birebir vs atıyorum da adamla.
Nasıl izliyorum ben seni? Hangisi sensin bu arada? Ha?
Mouse'un sağ tuşuna basılı tutarak değiştirebiliyorsun.
Gördüm.
Sola mı sağa mı basarak değiştirebiliyorsun.
Svadya Krallığı sen mi oyunu aldırdın?
Ha, ben aldım adamı.
Güzel, tamam, başlıyoruz. Bu sefer öldürmemek dileğiyle birbirimize.
Aynen aynen, dost ateşi varmış. Abi dost ateşi de nasıl bir terim ya? Dost ateşi.
Dost ateşi.
Ateş deyince akla direkt <laughs> şey geliyor ama.
Saçma ya, dost ateşi. Aa, öldü mü? Tek attı herife.
Öldü adam, tek yedi. Abi bizim olayımız piyadelerle ya. Piyadelere dalalım.
Ben arıyorum valla.
Ha şey, ben çevrim dışına almışım yazan çok olmasın diye ondan fak ediyorlar.
Ha, bilmiyorum artık.
Dur dur, çaktırmayalım. Kesin bilgi deyip RT'letelim. <laughs>
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Piyade yok hiç.
Abi arenanın içinde var bir tane.
Ha, gördüm. Arenanın içinde bir tane. Sen de onu kovalıyorsun, gördüm şu an.
Ben onu kesiyorum abi şu an. Ya o beni kesiyor.
O senin
Aha soktum vallahi kılıcı.
Aa, son vuruş yapacaktım.
Can sağlığı ya. Ben bu arena haritasını çok seviyorum abi.
İşte.
Hani yakın ya böyle.
Vallahi ben ilk kez girdim dediğim gibi. Hangisinin Nord mu olacağız şimdi? Nord gözcü olayım mı?
Yine aynıyız. Aa, seni attı mı oyundan?
Bilmiyorum. Nord'a geçirdi, bilmiyorum.
Ha şey, takımları eşitlemiş ya. Tüh Sarp'cığım, seninle karşı karşıya savaşmak istemezdim ama el mecbur.
Ama yapacak bir şey yok. Oha! Herif kellemi aldı. Tam boynumdan aldı.
Bak ne diyeceğim. İstersen arkadaşlarını satabiliyorsun yani. Sen de bizden ol. İçten hain ol abi.
<laughs> Tamam.
<laughs> İçten dal adamlar.
Dur. Devleti işten çökerteceğim. Bekle.
<laughs> Abi adamda ne blok kabiliyeti varmış.
Kim?
Helal olsun ya. Bir saattir uğraştırıyor beni.
Gondor dedi Algos var sıradaki. Gondor dedi adam. Dengesiz Furkan var mesela bizim takımda.
Abi ben cirit yedim. Abi ben cirit yedim. Ben vefat.
Ben şey değiştirmeye çalışıyorum. Takım değiştirmeye çalışıyorum ama Swade'ye geçemiyorum.
Şey değiştirmez ya hani oyuncu sayısı aynı olsun diye. Ben şimdi altta tab yapacağım kayıt açtım mı diye çökecek diye korkuyorum. Yok çökmedi.
<laughs> Yok. Ben Allah'tan Audacity ile kaydettiğim için yanında şey var. İkinci ekrandan bakabiliyorum.
Ha o ikinci ekran farz gibi bir şey oldu artık ya.
Aynen, çok daha rahat oluyor. Hem dakikayı oradan kontrol ediyorum kaç dakika olmuş diye.
Allah Allah harita indiriyor şimdi de.
Ne oluyor ya? Bir değişik.
Yeni harita indiriyor.
Aa, hangisi? Çabuk söyle.
Abi Voyager olalım.
Ben tıkladım.
Voyager.
Mızraklı olmak istemiyorum ama.
Şey illa mızrak almak zorunda değilsin. Her türlü silah alabiliyorsun.
Ama hangisi daha iyi? Sen hangisini seçtin?
Valla ben mızraklı oldum.
Ben de mızraklı. Piyade mızraklı herhalde burada.
Hı hı.
Bitti dedim. Bu nasıl bir harita ya? Sen misin yanımdaki? Evet.
Aynen aynen benim.
Gel.
Nereden gidelim? Arkanda arkanda.
Sen de niye? Oha!
Abi atlara atlara. Attan inerlerse herifler. Aa ben öldüm bile.
Öl lan! Abi çok yakından ya gider misiniz? Kaç.
Abi sen de gittin.
Uf.
Abi hain pusu kurmuş herifler.
Herifler atlı olmuş ya. Biz de mi atlı olsak?
Abi at kullanmayı bilmiyorum ben ya. Hani at üzerinde fazla saldıramıyorum.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ama herifler atlı olunca doğal bir üstünlük yaptılar bize karşı. Valla ilkin günü almaz.
Aynen aynen.
Ben ilk kez oynuyorum.
Dengesiz Furkan. Bizim takımdan iki kişi kalmış zaten. Yok üç kişi. Yok iki kalmış.
2.
Aa.
Gondor'la Mehter.
Aynen aynen. Bu BH klanı nasıl oynuyor bakalım ya.
Karşıda 3. Ama B'den biraz o tarafta biraz bu tarafta.
Ben
O iş ilginç.
antrenman yapıyor olabilirler belki.
Bilmiyorum valla. Bu klan işleri güzelmiş burada ya.
Abi ben olayın genelde single tarafında olduğum için aldı karşı taraf bizi.
<laughs> Ben valla Warband'i çok bilmiyorum. Daha çok o Fire and Sword'u oynamıştım ben. Ateş ve Kılıcı. O sonunda...
Abi gruptan ayrı gezmeyelim vallahi arkadan avlıyorlar bizi.
Aynen, sonra arkadan arkadan dalıyorlar.
Abi ben arkayı kollaya kollaya gidiyorum.
Aa bak orada bir var, gel. Orada.
Adamlar arkacılık yapmasın. Kalkan kaldırmayı biliyormuş.
Ok sıkıyor, dikkat et. Evet.
Abi abi yanda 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 hain pusu. Pusu atıyor herifler.
Ben şu okçuya doğru gidiyorum.
Abi arkadan da atlı geldi ya.
Ölme. Allah Allah Allah.
Kuşatıyorlar bizi biliyor musun?
Oo, herifler çok fena oynuyor. Ben herife doğru giderken arkadan atlı paramparça etti beni.
Sarp adamlar kuşatıyor abi bak. 3 okçusu var. Atlılarla da yandan giriyorlar ortada sıkıştırıyorlar bizi.
Herifler biliyor var ya taktik maktik. Biz bu bodoslama dalıyoruz.
Tabi abi biz Allah Ekber deyip böyle gidip kelle almaya.
<laughs> Ben vallahi o okçuyu gözüme kestirmiştim. Yaklaştım. Aha öldü dedim, arkadan bir ses, atlı sesi. Sonra zaten
Abi ben iki okçuyla mücadele ederken şey oldu ya.
ruhuna Fatiha olduk.
Aynen aynen. İki okçuyla mücadele ederken giriştiler böyle.
Şuna bak, bizde bir tek Gondor kalmış diye. <laughs> Oradaki full.
Abi Gondor da pusuyor farkındaysan. Adam hareket etmiyor fazla.
Aynen. Ara sokaklarda dolanıyor.
Biz ne yapalım? Aslında iki kişiyiz ya. Biz onların arkasından dolanmayı deneyelim.
Deneyelim tamam, bir dahaki tur ben seni takip ediyorum. Yalnız ekipmanı değiştirebiliyor muyum? Kılıç alabiliyor muyum?
Altının varsa alabiliyorsun abi. Altına göre ekipman alıyorsun.
1050 altın var. Nasıl alacağım?
Üstüne tıkla mızrağın. O gelen seçenekte sol tıkladığında yan tarafta menü açılır.
Heh, bir tane aldım bir şey.
Hah, paran hangisine yetiyorsa onu seçebiliyorsun.
Ekipman güzelmiş bu iş. Başka kalkan dışında. Lan kalkanım gitti.
Abi var ya, Warband'ın single senaryosunun kupu olacak. İki kişi girip bir kaleyi doğrar atarız ya.
O çok efsane olurdu.
Acele et, meydanın üstadı ol.
Oha ne oluyor lan?
Adam para hilesi yapıyor galiba. Server sahibi mi acaba bu? Abi ne yapıyor?
Ne oluyor lan?
Abi ekran hatadan geçilmiyor şu an. %90, %100 ne oluyor abi?
Hata değil ya. Round gold bonus. Kendine şey basıyor. Ne ona para basıyor.
Anlaşılan karşımızda mızıkçı bir eleman var abi. Server sahibi ya kendisi.
Herhalde. Herif parayı bastı çünkü %100 bonusu kendine bastı. Adam.
Abi o zaman hepimizi karşıya atsın herif, full ekipman çıkacaksa ben ne yapacağım?
Yapacak bir şey yok dedi herif resmen.
Aynen abi. Adam düşünsene full orta çağ zırhını giyip gelecek, biz eşofmanla mı koşacağız herifin üstüne?
Ayıp etti valla. Alacağız inat edip.
Abi bir el alalım yeter yani.
Alamayacağız aslında, hepimize tek atacak.
Bir el alalım yeter. Onurumuz kurtulsun.
Herif hile yaptı. Bence hile bu. Gülüyor bir de. Şimdi sen neredesin? Seni arıyorum. Heh, tamam.
Abi ne yapalım ya?
Ben senin arkandayım. Valla biz tişörtle geziyoruz bence pek.
Abi geliyor geliyor geliyor. Abi benim kalkanım.
Ben kılıç almıştım. Oha.
Abi aldım onu. Aksungur var ya.
Ben kılıç almıştım ama olmadı. Ben yanlışlıkla bizim adama şey yaptım bu arada.
Mouse'un scroll tuşuna bassana bir, belki o değiştiriyordur. Ana bizim takımdan biri beni öldürdü.
Dede Algos çaktı.
Dedeciğim ne yapıyorsun?
<laughs> Allah! Benim de dengesiz Furkan çarptı.
Abi seni Mehter çarptı ya.
Nasıl öldüm ben lan?
Bizim takımdan BH Mehter diye biri aldı. Bunlar ne yapıyor? İç savaş mı çıkarıyor?
Anlamadım. Daha deminki bizim planlar herhalde bize karşı kullanıyorlar.
Abi adamlar niye bize daldı? Ben onu anlamadım hiç ya.
Ben de elit pala var aslında şu anda ama. Ya lütfen bizi ayrı takımlara atma.
Yok abi, muhtemelen iyi oynayan birini atar karşı tarafa. Bizi atmaz herhalde.
İnşallah.
Yalnız bende kılıç var gözüküyor ama niye olmadığını anlamadım.
Altının azsa kılıcı almaz abi. Bir baksana altın kırmızı mı gözüküyor?
1050 altınım var ama. 1550 pardon.
Aa 1500 alman lazım o zaman ya 1550'yi.
Kılıç. İşte onu diyorum, iki tane kılıç aldım hatta. Hatta bir tane daha alayım da belki
Şey mouse'un scroll tuşuna bastığın zaman belki mızrak yerine yapma ya.
gelmedi, onun için denedim. Denedim ama mızrağı bıraktım, hala mızrağım var. Çok ilginç bir şekilde.
Allah Allah.
Mızrağı da kullanamıyorum.
Mızrak kullanması zor ya.
Yalnız biz fazlayız var ya, sorun inşallah ikimizden birini atmaz. Benim öldürdüğüm sıfır şu ana kadar.
Abi adamlar ya beni bizim takımdan birisi öldürmese sorun olmayacak. Yavaştan ısınıyorum da.
Bizim ikimizi de öldürüyorlar şerefsizler.
Aynen abi. Biri senin
Oha herif. Uf, headshot'ı gördün mü bilmiyorum ama.
bizi öldürürlerse Oza bu abi. Niye iki adamını feda ediyorsun sen?
Hangisi, Saren misin sen?
Yok ben Vayagir'de kaldım. Seni atmış.
Beni attı. Niye beni attı?
Bilmiyorum valla.
Benim sırtımda mızrak da varmış. Güzel. O zaman <laughs> Samet'i avlamaya.
Abi bunlar bizi şarjlıyor ya.
Neredesin? Seni arıyorum şu an.
Bunlar kendi adamlarını öldürüyorlar abi.
Fark ettim. O yüzden şu an beni atması aslında benim için iyi oldu biraz. Keşke seni de atsaydı bu tarafa da.
Abi sen okçu musun?
Hayır.
O sen değilsin o zaman.
O. Oo! 4 kişisiniz. Tek tek gelin lütfen.
Abi ben şu an okçunun biriyle birebir atıyorum da okçu mıhlıyor. İn aşağı in, in, in delikanlı ol.
Ha, gördüm senin orada. Ya ok attı diye düşündüğüm sen geliyorum şu an üstüne doğru.
Nereden geliyorsun <laughs> abi? Aa gördüm.
Bak şu sen misin?
Aynen benim. Gel 1 vs 1. Arkanda arkanda. Arkandakine dön. Arkanda Sarp. Sarp. Ben arkadaşımı arkadan vurur muyum ulan? Gel 2.
Allah!
Ben senin taraftayım Sarp.
Vay adamsın.
Abi seni satacağım mı ya bir de? Takım mı dost mu? Tabii ki dost.
Oo herif paramparça etti beni yalnız.
Abi beni atmaya mı oylama? Aynen beni attırıyorlar. <laughs> Atmayın oğlum.
<laughs>
<laughs> Niye atıyorsunuz? Arkadaş korumak suç mu?
Reddedilmiş. 2 1 2 reddediyorum. Reddettim şu an.
Reddet abi reddet.
Reddedin.
Arkadaş kayırmak suç mu?
Spastik.
Suçsa ben iflah almaz bir suçluyum. Kabul.
Ayıp ya. Niye atıyorsunuz? Çocuk ne güzel beni savunuyordu orada.
Allah Allah. Tamam gördüm bak başka. Aa sunucudan atıldım abi.
O Allah attı seni ya.
<laughs> Gel başka sunucuya geçeriz abi.
Ne yapacağız? Sikeyim mi başka bir sunucuya?
Bize sunucu mu yok? Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi bir oyuna katıl. Şimdi bu sunucuları tekrarlayacak mı?
Abi seni aynen tekrar indirecek yine. Abi seni satacak halim yok yani. Seni satacağıma atılır mı icabında?
Biz de çıkarız arkadaşımız otursa yani iyice.
Yani. <clears throat>
Of ya, çok sinirim bozuldu.
Abi Face'ten duyurup server mı bassak böyle <laughs> 15 20?
<laughs> 15 kişi hepiniz doluşun şu server'a diye.
Ay. Geçen yaptık biz onu ya.
Abi serverlarda now topluyor biliyor musun? TR serverları. Sarp TR Bohemia var, görebiliyor musun?
Bohemia evet, native yazıyor.
Aa, gel girelim ona. 6 kişilermiş.
Bağlandım.
Ben de bağlandım abi. Svadya açık bende sadece.
Takım seç. Swadia mı? Ben de Swadya'ya geldim, tamam.
Hı hı. Aa param yetmiyor uzun kılıca ya. Neyse şunu alalım.
Kaç ki uzun kılıç?
Abi uzun kılıcın en pahalısı 1100 müymüş neymiş? Param yetmiyor.
Bende niye onlar yok ya? Battal kılıç falan var bende uzun.
Sarp arkandayım galiba değilmişim. Başka birisi var.
Daha başlamadık ben.
Abi bunda ölünce doğmayı beklemiyorsun ya. O olayı güzel. Allah okladı herif. Ana. Kalkan.
Of, herif seni okla aldı.
Abi kalkan kalkan. Kalkan şartmış ya. Neyime güvenip kalkan almadıysam ben.
Öldürdüm birine.
Helal abi, ben seni izliyorum şu an. Yalnız adamın tipi güzel yapmışsın sen ya.
Şuna gidiyorum.
Arkada bukle bir saç var böyle at kuyruğu.
Aynen hoş oldu. Benim de hoşuma gitti. Yalnız bizden çok kişi kalmadı mı?
Abi iki kişisiniz, karşı taraf üç kişi.
Orada.
Oraya girme bence. Orada üç kişi tek kalırsın o arada.
Ama işte yapacak bir şey yok. Biraz yem olsam okçu.
Mecbur gireceksin.
Okçu biraz yetenekli olsa şu biraz grupta ayrıldı.
Abi grup dağıldı, ihanet ediyor içlerinden biri.
Aha. Ah.
Hadi Sarp, kalbimiz seninle. Kardo ciğerini deşti vallahi.
Ya yapma yapma.
Ee.
Vallahi paramparça etti. Diye öldüm.
<laughs> Can sağlığı abi.
Bu herif güzel ihanet ediyor yalnız. Bu bizden say.
Aynen. Kel ihanet ediyor abi.
Atılsın diye oylama yaparsa reddediyoruz, tamam mı?
Tamam tamam.
<laughs>
<laughs> İçeride bir adamımız var abi.
Aynen, ekstra adam.
<laughs> Çaktırma.
<laughs> Çok güzel dalıyor ama ya. Topuzla böyle. Aha kalkanını da kırdı. İyi de oynuyor şerefsiz.
Aynen abi aynen. Bizimki de onu oklamak yerine diğerini oklasa.
Ay o biraz ilginç.
Lan ne güzel içe düşman yerleştirmişsin işte. Truva taktiği. İşten fethet.
Yani uf, yalnız bizim okçu çat diye.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Kel bizim okçuyu alır.
Bence bizim okçu alacak.
Ben kele basıyorum abi.
Parayı mı?
<laughs> Ben kele basıyorum.
<laughs>
Hadi kel beni utandırma.
Hadi adam.
Aa, abi.
Oo, utandırdı yalnız. Fena utandırdı.
Abi kel utandırdı.
Aynen. Şimdi taktik yapalım, birlikte gidelim.
Kel üzdü. Tamam.
Kalkanı çek. Seni gördüm şu an. Takip ediyorum.
Gel abi.
Kalkanı çek de orada okçu var çünkü. Tehlike.
Kalkanı kaldırınca yavaş gidiyor ya. Menziline girdiğimizde kaldırırız diye düşündüm. Nerede abi bu adamlar? Ha gördüm gördüm.
Orada okçu.
Yine kelle uğraşıyorlar abi onlar.
Ben de gördüm. <laughs> Gel o.
<laughs> Kelle uğraşıyor.
Bak şurada okçunun arkasından gitmeye çalışacağım ben.
Abi ben kele halledeceğim.
Oha, hepsi birbirine saldırıyor burada.
Abi ne güzel ortalık çarşı pazar bizim işimize gelir.
Oo, ben öldüm.
Bir tane var fena vuruyor. Dikkat et mızraklı. Sen niye kele dalıyorsun? Kel bizdendi.
Abi kel bana ok attı çünkü.
Bilmiyorum artık o zaman. Of.
İleride onlara ihanet eden bize de ihanet eder Sarp.
Olsun. İhanet edebildiği kadar etsin onlara. Sonrasında hallederiz.
Lan bizim adamı çizmeyeydim iyiydi. Abi bu ne yapıyor? Nasıl bir bloklama o? Oye işte.
İyi bari.
Helal Adanalı. Oğlum, Adanalı.
Biz niye birbirimize vuruyoruz?
Abi Adanalı'yı göçerteceğim.
<laughs>
Neredesin lan? Neredesin? Lan oğlum sen kime artistlik yapıyorsun sen? Benim her yerde benim.
Sen kimin kankasına falan diye ben de geliyorum dur.
Sen kimin kankasına dalıyorsun lan? Abi yardık herifi ya.
Uf ne vurdu.
Birbirimize geçirmeyelim de kazara.
Uf, o da bana vurdu. Ondan korkuyorum ben zaten.
Geçir abi geçir. Lömçür. Zaten öteki tarafı da kel karıştırıyor.
<laughs> İç savaş çıktı lan iki tarafta.
Vallahi.
Adanalı'ya vur. Oha Adanalı ikimiz de alacak ha. Aha.
Helal abi helal. Gel şimdi karşı tarafa.
<laughs>
<laughs>
Allah.
Ya niye atılıyorum abi ben o serverdan ya?
İki reddet. Ben öldürdüm sen atılıyor.
<laughs> Ama o bana daldı.
Uf.
Helal. Sarp, Sarp sende ne cevher varmış.
Allah.
Kaldır abi kalkanı.
Allah okluyorlar.
Sarp ben gittim abi. Resmen sattım ya adamı.
Aa. Üzdü ama.
Yalnız Sarp önüne gelen karşı tarafa geçiyor abi. Yine Adanalı var.
Neden acaba? Neyse.
Adanalı nerede abi? Adanalı.
Adanalı'yı kessek mi ilk önce? Arkadan bir tehdit.
Abi geliyor geliyor arkanda. Bak kardeş sen bize yamuk yapmazsan biz de sana yamuk yapmayız.
Tamam. Hadi gel gidelim.
Gel Adanalı'ya dalmayalım abi.
Tamam.
Bak güvendik.
Allah! Adana bana dalıyor mu yalnız? Öyle bir his var çünkü üstünde. Koşma ona doğru.
Güvendik. Götümüzü emanet ettik.
Benim bir ok yedim canımın yarısı gitti ya. Çok gitti.
Abi keli atmışlar galiba. Herifler full okçu.
Yalnız çok fena oklar. İyi reddedildi. <laughs> Atılman. Dur. Allah. Vurma. Sen mi öldün?
Ya abi ben öldüm ya.
Adanalı güveniyorum sana.
Abi birbirimize geçireceğiz diye ben şey yapamıyorum ya. Rahat.
Ben de korkuyorum. Yalnız seni öldürmek istemiyorum çünkü.
<laughs> Aynen abi kazara birbirimizi öldürüyoruz.
O okçu tehlikeli yerde biliyor musun?
Adanalı indi mi? Adanalı ne yapıyor abi? Adanalı izliyor biliyor musun?
Benim ölmemi mi istiyor artık? Ne anlamadım. Şöyle şuradan Adanalı bak taktik yapıyor. Çevir iki taraftan.
Aynen abi çevirin çevirin adamı çevirin.
Hadi lan.
Adam aldıktan sonra Adanalı'ya dönsem mi?
Abi o sana dönecek muhtemelen bak. Adam olduktan sonra dikkatli ol.
Büyük ihtimal benim canım az. Ya adam çok Adana'nın. Uf!
Abi
Var ya herif ikiye tek alacak ha.
bizden bir Adanalı oynuyor. Ben şu an sattım, bildiğin oyunu sattım yani.
Ben de sattım şu an.
<laughs>
1'e 4 ikimiz de, o 1'e 1 en azından.
Abi satmak demişken bir ara LoL'e de mi girişsek Sarp?
Adana LoL'e girişelim ya ama yani Noob of Legends olur bizimki.
Kesinlikle abi.
Şöyle neredesin, geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Ya Adana bu sefer bana dalmadığı için güveniyorum.
Senin lig ne Sarp?
Turkualite.
Şey lig.
Ha LoL'de gümüş.
LoL ligi. Abi ben daha bronzum.
Benim gümüş lig.
Abi arkadan dolanalım. Arkadan dolanalım diyeceğim. Nasıl olacak o iş? Ben şuradan bir zıplayayım abi. Ya Allah. Aa zıpladım. Adanalı'yı tek sıkıştıracaklar. Uyanığa bak. Tekme atıyor falan. Hayırdır sen?
Adanalı. Yanında sadece dolanıyorum. Hiçbir saldırı maldırı yapmam. Sana vuracağım diye korkuyorum çünkü.
Sarp bana ya. Aa, Adanalı indiyse biz hapı yuttuk Sarp.
Aynen Adanalı'nın indiren de bana dalıyor şu an.
Bir saattir vs atıyoruz ya adamla.
Oha herif fena oynuyor. Ölüyorum. Öldürme. Lütfen öldürme. Lütfen.
Sarp. Adamda blok hilesi mi var lan?
Bilmiyorum, bu da fena oynuyor. Uf.
Aa Sarp indi. Anam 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 manyaklar geliyorlar.
Karnım geçmiş olsun, o da sana döndü.
Aa, öldük.
İkimiz de 1-5 gidiyoruz.
Sonra birbirini okluyor herifler. Psikopatlara bak ya.
Ok mu alsaydı birimiz ya? Hele oradan kazanıyor biliyor musun?
Abi
Biz bodoslama dalıyorsa herifler taktik yapıyor okla mokla.
benim okçuluk rezalet ya.
Ben kılıcı kullanamıyorum da oku kullanamam da uf.
Abi ben duran nesneyi vuramam. Sarp şu tepedeki okçuya gidelim bence abi. Ama tepedeki okçuyu koruyorlar.
Uf herif bana tepedeki okçu.
Anam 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 anam. Abi bir okçu çaktı, bir adam çaktı. Ben niye satıyorum bugün ya?
Öldüm lan, okçu ne okluyor ya? Ben kalkan tutuyordum, nasıl beni oklayabilir ya?
Abi üzdü. Abi bizim Adanalı tek kaldı abi Adanalı.
Aa işte Adanalı çıktı. Adanalı en yukarıda. Aa bir daha geldi bize.
Kaldı.
Osmanlı başı bozuk bir şey yazıyor.
Demiyor.
Osmanlı ok kullanabiliyor mu?
Şahinan.
O da kılıç aldı.
Abi biz hapı yuttuk ya. Biz bu kafayla varamayacağız bir yere.
Aynen.
Sarp Turan taktı abi. Biz arkadan dolanalım, indirelim herifleri.
Şu okçu çok fena. Şunu indirirsen iyi olur.
Bak onun çarkına tüküreceğim ben.
Herif zıplayıp zıplayıp ok atıyor. Anlamadım ne yaptığını.
Onun çarkına tüküreceğim ben onun.
Sen kimsin lan? Abi bir adam alsam da ağlamasam ya.
Ben de artık adam almak istiyorum. Of. Şu herife de. Güzel. Aslında iyi taktik yaptık şu an. Bir kişi fazla olmamızın hiçbir avantajı yok aslında.
Abi Osmanlı keriledi yemin ediyorum ya. Adanalı'ya dikkat abi.
3-0.
Adanalı'ya dikkat, o niyeti bozdu gibi.
Aynen kötü bakıyor. <laughs> Güzel.
Bıyığını mıyığını burkuyor abi, ne ayak.
Linç edildik diyor. <laughs> Bu yanım burkuyor.
<laughs>
Oğlum tırsmadım değil.
Abi ben diyorum ki Osmanlı başı bozuğu koruyalım abi. Onu korursak alır herif.
Ben kendimi yem olarak attım önden. O herifi oraya çıkarmamakla. Of. Yokçular var, çok fena bak. Ona dikkat edersek hiçbir sorun yok.
Abi onlar da 4 kişi. Onlar da 4 kişi. Adanalı gitti bak misal. Kalkanı indiren gidiyor dayı. Bir dede var orada. Lan nedir benim bu dedelerden çektiğim ya? Sarp ben tek yedim.
Ben de yiyeceğim şu an. Ah, aldım mı? Alamadım. Çok az canı var.
Abi neden biz Warband oynadığımızda hep Fatma Gül'ün suçu neye dönüyor olay?
Öldüm ben. Herif o kadar zarar vermiştim ya.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? 16 round olmuş, boyuna feedlemişiz yani.
1-7 baksana ikimiz de aynıyız yalnız.
<laughs> Abi ikimiz de 1-7'yiz ya.
<laughs> İkimiz de 1-7.
İkimiz de 1-7'yiz.
Yapacak bir şey yok.
Maalesef abi. Bir tek bizden bir Osmanlı keriliyor.
Şu an izliyorum da Osmanlı'yı. Herif 15 kişiye saldırdım durumunda şu an.
Aynen abi aynen. <laughs> Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama
Bu adam arkada bence Mehter Marşı açtı. Mehter Ana açtı öyle dalıyor.
bence de öyle geliyor. Tam ama işte yemedi.
Yemedi abi.
<laughs> Mehterhan da olsa 10 kişiye karşı yemiyor.
Abi son el karşı taraf alırsa kaybedeceğiz. Biz alalım bence ya.
Oo. Yalnız herifler çok sıkıntı ya.
Abi adamlarda okçu var, biz boyuna barzo barzo dalıyoruz yani.
Herif bana ok sıkmaya başladı bile ve tutturuyor ya.
Abi adam bana cirit attı zıplayıp.
Aim hack var bunlarda bak ben söyleyeyim.
Tabii canım kesin ip. Kesin ip var abi. Kesin ip var.
<laughs> Oğlum her attığı kalkanıma değdi ya.
Ah.
Helal.
<laughs> Abi ilk defa aldım birini. Benim birader de arkadan aldım diye kalleş diye bağırıyor. Başka türlü nasıl alacağım lan?
Duydum o bir ses geldi arkadan diye ama.
<laughs> Abi benim mikrofonun hassasiyeti çok bozuk ya.
Okçuları indirdim yerinden. Oo kalkanım kırıldı. Acil yardım. Kalkanım kırıldı. <laughs> Bırakın beni.
Sarp rip o zaman kanka.
Kalkan var mı ölen birinin?
Benim var, alabilirsin canım.
<laughs>
<laughs> Benimkini alabilirsin.
Nasıl alıyorum? Nasıl kuşanıyorum?
G, G, F, F, F ya da G abi. Gerek kalmadı.
Allah!
Gırtlağından yedim bile ok.
<laughs> Allah!
Abi nasıl bu?
Sen en azından 2.8'in, ben 1.8'im. <laughs>
Abi buram buram. Buram buram nubluğumuz koktu vallahi ortalıkta.
Heriflerde bir tek Zenci Reis kaldı. Onu da alırsa uf. Yalnız Zenci Reis'teki şey güzelmiş.
Abi.
Kazandık. Ve bu bölümde bu kadar gençler, lütfen like yorum atmayı unutmayınız.
Abi son el, son el. Bir el daha var.
Bitmedi mi lan?
Bir el daha var abi. 9-9. 10 yapan bitiriyor.
Svade Krallık ha turu kazandı. Tamam.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence karşı taraf alacak.
Karşı taraf hem fazla hem okçu dolu.
Aynen ha. Abi pusalım bak, pusalım.
<laughs> Oo! Ne pusması, ben ölüyorum.
Sarp.
Arkanda dikkat. Atma. Team olalım. Şerefsiz. Bir tane vurdum ona ama.
Sarp arkanda.
Ya hangi tarafa kalkayım diyeyim.
<laughs> Abi
Sen gittin. Allah. Canı görsem var ya şu an.
<laughs>
Ne kadar kaçabilirim sence? Arka tarafım boş mu?
boş boş abi, boş, devam et. Arkada şey var, bir aralık var. Oraya gire. Aa tam.
Allah.
Girdi abi, girdi. Aa helal.
Of! <laughs>
Abi işte bak buna ne deniyor biliyor musun? Can havli deniyor buna.
Aynen. Artık nasıl bir korkuysa.
<laughs>
Yalnız benim canımı görsem var ya. Göremiyorum.
Sarp şu an kanka tipinden belli var ya, bir elinde ok var, bir göğsünde ok var, öte tarafa girmiş bir şekilde.
Ben de göremiyorum şu an. Allah. Sırtımdan çıkıyor ok bak yürüdükçe.
Aynen aynen. Ya suratında, karakterinin suratında acı fışkırıyor abi.
Onu ben göremiyorum. <laughs> Sen bakabilirsin ona.
A-
Adanalı okluyor. Adanalı ok almış. O biz mi kazandık?
abi biz aldık. Biz aldık.
İşte bu kadar. Ölmedim ben. <laughs> Bu arada senin önüne geçtim.
Ve ölmedin abi.
Farkında mısın skorda? Ana bitmedi.
Abi daha bitmedi mi? Neyse o zaman biz burada bitirelim ya.
Aynen biz burada bitirelim. Bu bölümde bu kadar gençler. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Esen kalın arkadaşlar.